Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlere yararlı olacağını düşündüğüm bir video hazırladım. Çok da güzel bir video olacak. İnşallah videonun sonuna kadar sıkılmadan izlersiniz arkadaşlar. Evet, bugün sözleşmeli er olmak isteyenlerin en çok merak ettiği konulardan birine değineceğiz. Mülakat soruları yani önemli. Bu soruları e, şimdi bilinçli bir şekilde gitmek var ve hiçbir şey bilmeden gitmek var. Ben sizlerin e, bu mülakat sorularının hepsini öğrenip mülakata gitmenizi istiyorum. Ve ayrıca siz çok şanslısınız. Yani benim zamanımda bu şekilde video hazırlayan yoktu ve sözleşmeli erlik mülakat soruları diye bir internette arama yaptığımızda bununla alakalı bir kaynağa ulaşamıyorduk. Ee, umarım sizin için de yararlı olur. Bu konuda bölüm bölüm konuşacağız. Bölüm bölüm e, anlatacağım sizlere ve hazırladığım on tane soru var. Bunları soru olarak e, soracağım. Aynı zamanda e, verilebilecek cevap türlerini de ben kendim vereceğim arkadaşlar. Şimdi mülakatta neler soruluyor, nasıl yanıtlamalıyım diye düşünüyorsan bu video tam sana göre. Videonun sonuna kadar mutlaka kal. Çünkü hem örnek sorular hem de dikkat edilmesi gereken püf noktalara değineceğim. Şimdi mülakat süreci ve genel tanımdan bahsedelim. Sözleşmeli er mülakatı başvurun kabul edildikten sonra fiziki mülakat, yani işte koşu, e, şınav, mekik, bunlar bittikten sonra siz sözlü mülakata geçeceksiniz ve sözlü mülakat son aşama oluyor arkadaşlar. Genellikle üç beş kişilik bir komisyon tarafından gerçekleşiyor bu. Bu komisyon sizin zihinsel ve psikolojik olarak göreve uygun olup olmadığınızı anlamaya çalışıyor. Aslında kim olduğunuzu ve neden bu mesleği seçtiğinizi ve askeri hayata uygun olup olmadığınızı ölçmek ve değerlendirmek istiyorlar. Şimdi en çok sorulan ve en sık sorulan on mülakat sorularını sizler için araştırdım ve bunu soruları ve yanıtlarıyla birlikte hep beraber konuşacağız ve ben, e, kendim de biraz eklemeler yapabilirim. Şimdi kendini tanıtır mısın diyor. Burada kısa ve net olmalısınız. Yani kısa ve net, güven veren bir ifade ile. Örneğin işte ben kendimden bahsedeyim. Ben Eser, otuz yaşındayım. E, fiziksel olarak güçlü ve disiplinli bir insanım. Askeri yaşam tarzı benim bir hedefim. Yani kısaca askerliği, yani bu mesleği istediğinizi karşı tarafa sürekli e, Sözel olarak yani ve fiziksel olarak kendinizi inandırmanız gerekiyor. Hani kendini tanıtır mısın gibi bir soruda bile ya da siz şöyle cevap verebilirsiniz. İşte e, adınızı söylersiniz. Ondan sonra yaşınızı, işte biraz kısaca ailenizden bahsedersiniz ama çok da uzatmamanız gerekiyor. Çünkü burada odak noktası sizsiniz. Yani karşınızdaki kişi sizi askere alacak. O yüzden en fazla kendinizden biraz bahsetmeye çalışın. Sivilde ne iş yaptığınızı söyleyin. İşte hangi okuldan mezun olduğunuzu söyleyin. Nerede yaşadığınızı söyleyin. Bu kadar, hani çok da fazla uzatmayın. İşte yani şu hataya düşmeyin. İşte ben babam işte emekli. Öncesinde e, işte kamyon şoförlüğü yapıyordu. İşte babam benim buraya asker olmamı çok istiyordu. Ama ben aslında kafamda şüpheler vardı. Ben olmalı mıyım, olmamalıyım bilmiyorum. Yani bu tarz şeylere pek girmeyin. Sadece eğer istiyorsanız, bu mesleği yapmak istiyorsanız zaten bu videoyu izliyorsunuz. Ee, yani kısa ve net bir şekilde kendinizi tanıtın ve geçin. İkinci bir soru, neden sözleşmeli er olmak istiyorsun? Şimdi burada e, maddi nedenler yerine vatani görev, disiplin ve hayat düzeni gibi kavramlar ön planda olmalı. Yani şöyle demeyin, hani dışarıda iş yoktu da ben bu işi ya para için yapmak istiyorum, hani iş sonuçta gibi, o anlamda e, konuşmak biraz abest olur. Daha çok e, yani vatanı görevini yerine getirmek gibi, hani vatanımı seviyorum, işte Türk bayrağı, işte Türk kamuflajı, hani küçük küçüklükten beri hep hayalimdi aslında asker olmak. İşte asker filmlerini izliyorum, işte askeri o işte bilgisayarda savaş oyunlarına ilgim var gibi, hani bu tarz askeri askeriye yakın işte kelimeler kullanırsanız daha iyi olur. Para e, ikinci planda olsun ve karşı taraf size bu konuyu açmadıkça siz para konusuna girmeyin. Şimdi üçüncü bir konumuz ve pardon üçüncü bir sorumuz, daha önce bir suçtan yargılandım mı diye bir soru gelebilir. Varsa dürüstçe anlatın. Hani bir kavgaya karışmış olabilirsiniz. Bu konuyla alakalı karakola çağrılmış olabilirsiniz. Bunu dürüst bir şekilde söyleyin. E, yalan yanlış bilgiler söylemeyin. Çünkü e, sizin geçmişiniz zaten onların önünde yazıyor her türlü. E, yalan söylemeye gerek yok. Yoksa da hayır efendim deyin. İşte veyahut da askerlik yapanlar hayır komutanım desin. Adli sicilim temiz desin.
Dördüncü soru, ailende asker olan birisi var mı diye sorabilirler. Varsa örnek alınan kişi olarak gösterilebilir. Yani işte e, benim abim hava kuvvetlerinde uzman çavuş. E, ben de bu mesleği yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Beşinci soru, askerde zorlanabil-, zorlanacağın bir durum olur mu diye bir soru sorabilirler. Zorluklu, bu soruya cevap zorluklara dayanıklıyım, mental ve fiziksel olarak hazırlıklıyım şeklinde bir cevap verebilirsiniz. Altıncı soru, daha önce askerlik yaptın mı diye sorarlar. Zaten o bilgiler onlarda vardır ama sizi konuşturmaya çalışıyorlar. Yani buradaki maksatları aslında bu. Hani sordukları sorulara nasıl cevap verebiliyor? İşte düzgün kekeme olmadan hani hızlı bir şekilde cevap verebiliyor mu? Heyecanlanabiliyor mu? İşte beden dilini kullanabiliyor mu? Çünkü orada aslında askeri üst rütbedeki komutanlar var ama bir yandan da bir kişi orada psikiyatri, yani psikiyatri bölümünden mezun olan bir askeri personel. O da sizin hal ve hareketlerinize bakıyor. Bu konu çok önemli. Bunu da, e, şey yapın yani aklınızın bir köşesinde bulundurun. Daha önce askerliğini yaptın mı? Duruma göre cevap ver-, verirsin. Yani yaptıysan işte, e, yaptım dersin. Yapmadıysan yapmadım. İşte okulunuz varsa okuldan dolayı tecil ettirdim gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Ama sorular kısa ve net olsun arkadaşlar. Alkol ve sigara kullanıyor musun şeklinde bir soru sorabilirler. Doğruyu söyleyin. Ee, bağımlı olmadığınızı söyleyin. Mesela diyebilirsiniz alkol kullanıyorsunuzdur. İşte dersin ki ya komutanım alkol kullanıyorum ama, e, yıl, sadece yılbaşında veya özel günlerde. İşte sigara içiyorsan sigara içiyorum diyebilirsin. Burada hiçbir şekilde bir, e, sorun olmaz. İçmiyorsan da içmiyorum dersin. E, dokuzuncu bir soru. Grup çalışmasına yatkın mısın? E, yanıtınız şu olabilir. Takım arkadaşlığına önem veririm. Görev paylaşımında sorun yaşamam diyebilirsin. Ve, ve arkadaşlar son soru. Bu son soruyu, e, konuşmadan önce diğer işte bölüm üç, bölüm dört bu konu hakkında da biraz çalışma yaptım. Biraz konuşmalar yapacağım. Buraya kadar gelmişken eğer videoyu da beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ve eğer hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Çünkü siz, e, beğendikçe ve abone oldukça ben kendime motivasyon sağlıyorum ve her geçen gün video çekme isteğim daha da çok artıyor. Ve eğer ki aklınızda herhangi bir soru varsa kanalımda bulunan istediğiniz videonun altına yorumlarınızı hiç çekinmeden paylaşabilirsiniz. Evet, gelelim onuncu soruya. üç yıl boyunca bu meslekte kalacağına emin misin diye bir soru sorabilirler. Burada işte, e, Kesinlikle bilmiyorum diye bir cevap vermeyin. Her soru, her soruya karşı bir cevabınız olsun. Bilmiyorum diye bir şey yok. Yani bilmiyorumu evde bırakacaksınız. Bu soruya yanıtınız bu mesleğe uzun vadeli bakıyorum diyebilirsiniz. Askeri hayatı bilinçli bir şekilde seçtim diyebilirsiniz. Kısa ve net olabilir. Yani şimdi siz sözleşmeli er olarak başlayıp, yani sözleşmeli er olarak başlamak istiyorum dersin. Hani ilkokul mezunusundur. İleriye doğru açıktan, açık liseden liseyi bitirip uzman çavuşlukta e, başvuracağım, devam edeceğim gibi cevaplar da verebilirsiniz. Şimdi bölüm üçte mülakatta dikkat edilecek tavır ve davranışlar diye not aldım. Şimdi unutmayın, sadece söylediklerine değil, nasıl söylediğini, söylediğine de bakıyorlar. İşte burada psikiyatri doktorundan bahsetmiştik. Nasıl söylediğine bakıyor. Göz teması kuruyor musun? Ya da konuşurken işte benim yaptığım gibi ara sıra böyle sağa sola mı bakıyorsun gibi. Hani bu şekilde olmaz. Konuşurken göz teması kuracağız. Ee, dik duruş, yani şu an sandalyede oturuyorum. Ben biraz tabii e, yayılmış bir şekilde oturuyorum ama siz yani sandalyede otururken dik duruş, işte kollarınız yanda, e, asla işte kollarınızı böyle yapmayın. İşte heyecanlı gibi işte el kol titremesi ya da kollarınız bu şekilde olmasın. Çünkü bu beden dilinde ben dışarıya kapalıyım anlamında e, bir ifade sunuyor. Hani sizin söyledikleriniz benim için bir önemi yok. Hani ben dışarıya kapalıyım. Bu böyledir yani. Her bütün aslında vücudumuzun yapmış olduğu bütün tavırlar, bütün beden dilleri bir gerçeği yansıtıyor. Şimdi burada dik duruş olması e, önemli. Ses tonunun kararlılığı çok önemli. Yani ses tonu derken hani bir, size bir soru soruyor karşıdan. Siz böyle hani kendinizin duyacağı şekilde hani böyle mıymıntı gibi cevap vermeyin. Hani karşı tarafa böyle gerekirse bir tık daha fazla hani bağırarak e, cevap verin. Sakın heyecanınıza yenik düşmeyin. Cevapları e, benim burada size söylemiş olduğum cevapları ezberlemeyin. Sadece e, bir fikir oluştursun kafanızda. Oraya o şekilde gidin. İşten olun. Kıyafetiniz temiz olsun. Sade bir gömlek veya siyah pantolon giyebilirsiniz. İsterseniz sivil, yani normal tişört ve e, spor işte ayakkabı, işte kot pantolon da giyebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem tıraşınızı olun. Sinek kaydı bir tıraşınız olun. Beyaz gömleğiniz ve siyah pantolonunuz olsun. Kravat, işte ne bileyim ceket falan giymenize çok da gerek yok. Sade olun, temiz olun ve kararlı olduğunuzu gösterin. Ayrıca kapı, mesela kapıyı çaldınız, girerken otur demeden oturmayın. Bu da sonradan aklıma geldi. Ellerinizi cebinize sokmayın. Bacaklarınızı sarkıtmayın, sallamayın. Bacak bacak üstüne asla atmayın.
Soruları duyduktan sonra kısa bir düşünme süresi bırakman seni daha olgun gösterir diye bir not almışım. Şimdi bir soru, yani böyle çelişkili sorular sorabilirler. Bunlara mesela hemen atlamayın. Belki tuzak soru soru, soru soracaklardır, sorabilirler. Bunları böyle bir tık düşünün. Biliyorum çok böyle e, heyecanlı oluyor aslında ama hani şimdi benim de sözleşmeliler sözlü mülakatına gittiğimde ya tam böyle işte gireceğim içeriye falan, hani sırada bekliyoruz. Böyle bir titreme geldi yani, böyle bir titriyor vücudum, böyle bir yani sebepsiz bir şekilde. Hani o heyecan, o şey, hani biliyorum, anlıyorum, siz de yaşayacaksınız. Ee, ama hani burada eli, elimizden geldiği kadar heyecanlanmamak, şey yapmamak, hayırlısı yani, hakkınızda inşallah hayırlısı olur. Bakalım e, ileride inşallah siz de kazanırsınız ve benim videolarımın altına girip yazarsınız. İşte ben sözleşmeler mülakatına gittim, kazandım gibi. Bu beni mutlu eder. Şimdi dördüncü bölüme gireceğiz. Burada not aldığım kısım elenen adayların yaygın hataları var. Ne yazık ki birçok aday aslında küçük hatalardan dolayı eleniyor. Komisyon karşısında çok gergin davranıyor. İşte gerginden yani şöyle olabilir, işte sorduğu sorulara bu soruyu niye sordu gibi hani tip cevaplar hani veya kızgınca bir cevap, hani sinirlenebilirsiniz mesela verdiği yani sorduğu sorular karşısında. Soruları geçiştirerek ya da askerliği sevmiyorum ama iş lazım gibi ya da ben askerliği istemiyordum, benim babam buraya gönderdi. Yani böyle şeyler söylememeniz gerekiyor. Bu tür cümleler seni direkt olarak erer, eler. Her sözün dikkatle seçilmiş olması gerekiyor. Son olarak ek tavsiyeler ve son hazırlık olarak sizlere şunu söylemek istiyorum. Eğer mülakata günler kaldıysa ki zaten e, şu an başvurular e, başladı ya da devam ediyor gibi, son iki günüm kaldığına otuz veya kırk gün içerisinde siz mülakata gitmiş olacaksınız. Artık mülakatlarda e, son günler kaldığı zaman bol bol pratik yapmanız gerekiyor. Spor mülakatında, sözlü mülakatta olsun. Yani gerekirse ayna karşısına geçin. Kendiniz böyle pratikler yapmaya çalışın. Kendi kendinize böyle konuşmaya çalışın. Diksiyonunuzu düzeltmeye çalışın. Onun, onun haricinde veya yanınızda bir arkadaşınız varsa işte abi kardeş, onunla birlikte provalar yapın. O size bir soru sorsun. Gerekirse internetten sorular seçsin, size sorsun. Siz cevaplamaya çalışın. Kendinizi bir mülakattaymış gibi hissedin. Yani prova yapın. Gerekirse kapıyı çalın, içeriye girin. İşte sandalyeye oturun. Hani bunlar sizin Ön hazırlık provanız olduğu için asıl gerçek mülakata gittiğinizde biraz heyecanınızı yatıştıracaktır diye düşünüyorum. Mümkünse öncelikle mülakata giren birinden bilgi alın. Mesela benim gibi ya bana sorular sorabilirsiniz bu konuyla alakalı ya da sözleşmeler, işte uzman çavuşluk sözlü mülakatına girmiş bir yakınınız varsa onlara sorabilirsiniz. Ve hatta bu videoyu defalarca izleyerek kendi cevaplarını yazmaya çalışabilirsin. Zaten ben on tane soru sormuştum. Bu sorulara kendin e, özgün cevaplar yazabilirsin. Kalem, kağıt defterine yazabilirsin arkadaşlar. Şimdi artık mülakatlarda ne sorulacağını biliyorsun ve cevaplamaya hazırsın. Umarım bu bilgiler sana yol gösterir. Eğer aklında başka sorular varsa lütfen yorumlara yaz ve birlikte cevaplayalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Eh, ben biraz böyle hızlı konuştum. <laughs> Biraz terledim arkadaşlar ve ben de çok bazen e, video çekerken heyecanlanıyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esenlikle kalın. Bay bay.